Mıncıklama öyle hayvanları Hüseyin.
Bu mübarek de mıncıklamadan anlaşılmaz ki enişte.
Kurban bu. Kız almıyoruz. Allah kabul etsin işte. Neyse.
Tamam da enişte, bir hayır yapıyoruz tam yapalım, eti çıksın.
Çıkar. İki kilo fazla, iki kilo eksik neyse.
Sen bana bırak enişte, anlarım hayvandan. Biraz yoruldun ama...
Yoruldum ya. Hayvan profesörü oldun sen de başımıza.
Evelallah enişte, kitabını yazdık. Aslında mübareği bacağından tutup şöyle bir kaldırıp tartacaksın ama... Yaşlandık.
Hüseyin hadi seç bir tane koyalım arabaya. Kıracağım boynuzunu, oyun oynama.
Heh.
Hı.
İşte bak bu dişe gelir enişte, tamam.
Tamam Sadi, mıncıklama hayvanı.
Dur az enişte, tamam da.
Ne var yine Hüseyin?
Tamam tamam alalım, bu yakışır. Maşallah etli butlu.
Alalım da Hüseyin, pazarlık edeceğiz. Öyle fazla alıcı gözükme.
Tamam enişte ederiz.
Ha, öyle eniştenin parasıyla kurban seçip geri çekilmek yok. Çekişe çekişe. Tut şunun boynuzundan.
Hadi. Gel mübarek. Gel. Mübarek. Sen buna bir nazar boncuğu tak enişte. Maşallah.
Maşallah, takmak lazım Hüseyin.
Buyurun. Kaça aldınız?
Aman sultanın parasını karıştırma şimdi, duyan olur.
Gözleri çıksın. Oo! Kahveler de köpüklü köpüklü.
Eline sağlık sultanım.
Afiyet olsun, yoruldunuz.
Yorulduk ama değdi. Nasıl bakıyor görüyor musun bize enişte?
Ah, anam.
Melül melül. Anladı kesileceğini mübarek.
Aman abi söyleme öyle.
Zevk mi alıyorsun Hüseyin insanları üzmekten?
Üzmek için değil vallahi enişte. Malum olur bunlara biliyor musun? Kız sen de üzülecek başka şey bulamadın mı? Kurban bu kurban.
Hüseyin kes!
Anladık abi, kurban murban. Anam. Ah.
Kahvenin şekeri biraz az olmuş.
Halil Bey öyle içer.
Bunun ciğerini, uykuluğunu bana bırak enişte. Bayramın birinci günü bir mangal yakarım şurada sana. Sultan da mumbar doldursun bağırsaklardan.
Ay ben bilmem öyle mumbar bumbar.
Ne var onda kız? Dolma gibi. Ben de yardım ederim.
Boğazını düşünme şimdiden Hüseyin. Bayramı görelim de hayırlısıyla.
Göreceğiz inşallah enişte. Hep beraber.
Koç yumurtası da güzel olur ızgarada taze taze.
Hüseyin kes. Yemek için mi aldık biz bunu?
Yok enişte, sevabına. Sırat köprüsünden geçirecek o seni mahşerde.
Ay abi köprü dedin de tüylerim ürperdi. Geçenlerde yine kızın biri kendini atmış.
<laughs> Bu öyle köprü değil avanak.
Ha?
<laughs> Kıldan ince, kılıçtan keskin.
Hüseyin kıracağım boynuzunu, konuşacak başka bir şey kalmadı mı iblis?